Hepinize selam. Hepinize selam. Ee, ben Yunus. Bugün robotların kapışması. Hadi videoya geçelim. Ee, arkadaşlar adını yanlış söylemişim. Hayatta kalmaya çalışan robot. Hadi videoya geçelim. Oğlum siz kimsiniz lan? Siz bir robot bu çocuklarasınız. O ne lan? Bilmiyorum oğlum robotçuk. Oo, gel buraya. Aa, aa ne yapıyorsun lan? Robot bu çocukları. Robot bu. Allah. E oğlum bir ben mi uçuyorum? Merak etme oğlum. Gel lan buraya robot. Hemen benden kelimeyi çaldı. Gel buraya. Allahu Ekber. Lan ne oluyor? Maros bu. Allah. Hop. Lan ne oluyor? Allah düşüyor. Lan düşüyorum Allah. Yardım edin. Allah'ım bunu hak ettin. Allahu Ekber. Lan ne oluyor? Ah. Ah. Ah, yaşıyorum. Hiya, geldim. Acaba şu maskeyi de mi çıkarsaydım ya? Melon maskesini. Allah. Daha doğrusu melon şeyini çıkarsaydım. Keşke. Ben robotum oğlum. Melon değilim ki. Ama bunlar melon. Birleşmiş melon da ben birleşmiş de değilim ki. Allah düşüyorum. İşlemcim gidecek. İşlemci yok ya oğlum bende. Şaka şaka. Allah uçuyorum. Tı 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 tı. Lan ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Tı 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 tı. Baba şöyle gidelim bari. Şu maskedeki kameradan biraz daha bakayım ne oluyor. Ha, tamam. Allah şuradan gitmem gerek. Hı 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 hı.
Hadi gidiyoruz. Ta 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 ta. Gittikten bir zaman sonra. E, e, ne, ne oluyor lan? E, ben buraya düştüm de jetpackler mi bitti ya? Allahu Ekber. Ya hak. Sen ne alaka amına? Allahu Ekber. Allah. Lan sen çok mu güçlüsün? Oğlum ben ana karakterim. Ben ölmem ki. Uyanın. Sen bilmezsin. Robotsun. Ben de robotum ama sen bir robot. Robot bu. Al bunu. Allah. Davay davay da davay davay. Allah. Gerizekalı. <laughs> Allah kahretmesin. Naneyi yedi derim. Allah düşüyorum Allah. Gel buraya. Allah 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 Allah. Lava. Çi çi çi. Allah. Lan ne oluyor? Aba koşuyorum koştum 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 koştum. Allah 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 Allah. Çi çi çi. Oba. Allah. Lan çok hasar görüyorum. The curing no. Lan ne oluyor? Allahu Ekber. Allah ne oluyor lan? Lan ne yapıyorsun hayvan? Allahu Ekber. Lan ne oluyor? Allah. Allah'ım. Allah'ım yarabbim. Ay. Ay. Ah. Lan. Remim patlıyor. Allah'ım. Ay. Allah kahretmesin, çipim düşüyor. Lan. Allah gitti. Ay. Şunu yeniden takmam gerek. Şöyle alalım kafamı takayım. Allah. Taktım. Ama bu yine düşer oğlum. Hiç sağlam olmadı ki. Oğlum kendi yaptığım patlamadan ben de etkilendim. Gel buraya. Lan ben ne alaka yine? Dındırı dındın süper takla. Allahu Ekber. Ayak saldırısı. Lan ayak saldırısı ne? Allah.
Allah kahretmesin ha. Oğlum ayaklarım gitti. Oğlum ayaklarım çok hasar gördü lan. Allah. Allah. Lan ayaklarım çok hasar gördü. Hayır. Ayakta durabilir miyim? Allah nasıl duracağım oğlum, ayaklarım yok. Gel buraya. Lan ne oluyor, ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Şu yüzümü de temizleyeyim. Komple her tarafımı temizledim. Ne oluyor lan? Lan yüzüm kaymış. Oğlum bu robota bunu yapan. Gel buraya. Allah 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 Allah. Gel buraya, geleceksin buraya. Aa, öleceksin. Baba. Ay. Şu ayağı yine takabilirim bence. Of. Ama ben tek ayakta hem duramam ki oğlum. Allah. Kafam. Allah. Oo, gel buraya. Allahu Ekber. Ta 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 ta. Lan ne oluyor? Gerizekalı baba hiçbir zarar vermedi ki. Görürsün şimdi kim zarar ver. Lan aa. Allahu Ekber. Lan. Lan ayak yine fırlayacak oğlum. Bu nasıl bir iş? Lan ayak yine gitti.
Ah, ay nereye gidiyorum ben? Of. Ay, yeter. Yeter artık. Jetpack düzeni bozulmadı lan. İyi bari. Ay. İnmem gerek. Ay. Bu robotlardan daha çok olmalı. Kendimi geliştirmeliyim. Oğlum ayağım koptu ilk bölümden ya. Şuraya adam akıllı bir iniş yapmam gerek. Ay. Allah. Bu melon maskotunu biraz daha kullanacağım da oğlum. Bunu anlarlar belki. Anlamazlar ya da ya. Ya ne oldu anasını satayım. Dur bir dakika. Aa, al iniyorum. Allah'tan. Dur. Dur bir dakika, şeyleri açmam gerek. Lan ne oluyor? Dur. Ayakta durma. Heh. Denge şeyini açtım. Güzel. Güzel. Denge modunu açtım ama ne oluyor lan? Bir şey düşüyor benden sanki. Allah. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Lan oğlum çok hasar görmüş. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Hayır, çipim patladı. Hayır. Çipim. Hayır. Hayır. Ne yapacağım lan ben? Aa! Çipim patladı. Oğlum. Ya oğlum ya. Onda vücudumun parçalarını öğrenebiliyordum. Lan ben ay ayaklarımı nereden bulacağım? Dur. İkinci çipi devreye sokayım. Dı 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 dı. İkinci çip çok ısınmıştır. Lütfen bekleyiniz. İkinci çip çip çok ısınmıştır. Lütfen bekleyiniz. İkinci çip... Lan sus yeter. Dıt dıt tamamdır. Ee, ne yapacağım ben? Allah'ım ya Rabbim. Yeni robot mu yapacağım? Ya oğlum zaten kaç saat sonra çalışacak? O on dokuz bölüm son şaka yapıyorum. Ya O, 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 Ay. Allah'ım. Tamamdır ya. Oğlum şunu da atacağım. Olmazsa olmaz. Olmaz olmaz. Ya şu maskotu da komple içeri... Allah. Şu maskotu komple içeri sokacağım ben. Orospu çocuklar ya. Parçalar robotun depolama kısmına yükleniyor. Parçalar robotun depolama kısmına yükleniyor. Ya şu maskotu da şu şekil bir dışa çıkartayım. Şuradan şöyle biraz şöyle içeri sokayım şuradan. Heh, gözükmüyor artık. Ee, ben de bir şey görmüyorum hani. Lan nerede? Ha, şurada açık varmış. Lan orası bile delir, delinmiş. Allah kahretmesin. Bey, bey yeniden verin ya. Jetpack'le uçuş başlatılıyor. Jetpack'le uçuş ba- başlatılıyor. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ve bay bay. Bay bay. <laughs>